Osmanlı vatanımdır. Oy gidi ana vatan, özledim memleketi, ana yurdumdur benim Ali Osman devleti. Kefensiz topraklarda unutmayın yatanı, Osmanlı'dan ders olsun bölmeyelim vatanı. Saymakla bitiremem ha bu kadar nimeti, hep Allah'ın kuluyuz, peygamberin ümmeti. Hür olmak istiyorsak hep beraber olalım, zafer bizim diyorsak daha çok çalışalım. Osmanlı at koşturdu, salladı üç kıtayı, İstanbul yönetirdi bugünkü Avrupa'yı. Tarihin modasıdır Osmanlı cübbeleri, bize ders vermesinler Avrupa züppeleri. Doktor melem olamaz içimde sancılara, yüreklerim taş olsa dayanmaz acılara. Kanlı terör yüzünde yok Allah'ın rahmeti, ettin Türk milletine ha bu kadar zahmeti. Kahpe yüzlü vicdansız kirlettin bu vatanı, yazıklar olsun sana, nasıl sattın atanı. Düşünürüm dinimi, dinimi, vatanımı, hatırlar da ağlarım kefensiz yatanımı. Bize Osmanlı derler, engelleri aşarız, vatan elden giderse dini nasıl yaşarız? Mübarek insanların iner üstüne yaşlar, bu vatan için verdik ne kelleler ne başlar. Kaybana sevdalı ben ederim, ederim, ben de bu iman varken bir cihana bedelim.